Muhammed Hocam geldi. Aç. Tamam, sen. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La lillahil hamd.
iki bin dokuz yılında polis okulundan mezun olduktan sonra sırasıyla Ankara, Tokat, İstanbul ve Adıyaman'da görev yapmıştır. Merhum polis memuru Hüseyin Dirken sıfır altı sıfır iki iki bin üç günü meydana gelen depremde eşi Cihansu Dirken, kızı Elçin Dirken ve Oğuzhan Dirken'le birlikte enkaz altında kalarak vefat etmiştir. Merhum polis memuru Hüseyin Dirken ve eşi ve çocukları Allah'tan rahmet, kaderli ailesine, yakınlarına, meslektaşlarına başsağlığı dileriz.
Şehit polis memurumuz Hüseyin Dirken'in ruhu için, çok kıymetli eşi merhume muhterem eşinin ruhu için ve evladımızın ruhu için, göçük altında kalan tüm şehitlerimizin ervahı için Lillahi Teala'l Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Şehitlerimizin şefaatini hepimizi nail eylesin.
Ama her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allah.